İzleyen 3700 kişinin içinde çok troll olduğunu düşünmüyorum. Ne diyorsunuz? Yedikten sonra hemen gözümüzü kapatırız, yemeyiz, ne olacak ya? Var mıdır diyorsunuz? Ya bir açın deneyek ya. Hadi devam deneyek bir hadi. Ne diyor? Yemek yemeyeceğim mi velet?
No, I'm all right.
Ya bu kadar kişiden yemeyiz bence ya. Yemek...
A few moments later.
May he come back.
Can I give it a try?
Spoiler mı yediniz? Kapat çekti. Kapadın mı? <laughs> Allah belanızı vermesin. 3700 kişide de spoiler vermezsiniz ya. Puh. Allah belanızı vermesin ya.
Listen to me now.